Başladım. Evet, evet arkadaşlar, bugün şey oynayacağız. HappyWhels oynayacağız. Hemen başlayalım. Pogo'dan. Zaten bunu da, bunu da öğrettiği için sıkıntı yok. Keşke öğretmeseydi çünkü ister bir, bir öğretse bir de öğretmese. <laughs> Yanlış yaptım. Ölüyordum az kala. Yan yana. Çünkü buradan böyle bas. Hop. <laughs> Çok iyi. Hadi. Çok iyi lan. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi. Oha. Aga be. Burada reklam çıkarsa üzgünüm, benden alakalı değil, oyunla alakalı. <laughs> Hadi bakayım bu. Bu arada üzücü bir haberim var. Artık Roblox videosu gelmeyecek. Çünkü Roblox girilmiyor. Onunla ilgili de bir video atacağım. Neden girmediğini ben de bilmiyorum. İnternet bağ inter bağlantı hatası diyor. İşte bir şey bir şey bilmem ne bilmem ne. Gıh. Ih. <laughs> Yaşıyorum. Yaşa. Ben en şanslı adamım. Dış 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 dış. Tamam tamam tamam. Bu neydi? Hayır. Tepede bir yer. Victory. Victory. Reklamdan bana ne? Reklamdan bana ne? Geç. Allah. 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 Eh. Tamam. Bunu geç geçtik sayalım. Hadi bakayım. Oo. Hadi bakayım. Bu arada arkadaşlar artık üzgünüm ki Don't Forget gelmeyecek. Çünkü Don't Forget'te online'da Altın Frisk diye bir şey vardı. Ben de serinin <laughs> olduğunu unuttum. Allah. Keşke orada gitseydim oraya ya. Aga. Be. Hadi bakayım. Şu an bir de akşam, siz daha sabah izleyeceksiniz. Saati göstereyim hızlıca. Eh, sekiz buçuk. Daha saat erken. Hadi bir. İnşallah yarın da video atacağım. Ve zaten atmak da istiyorum ama bazen.
Ondan dolayı bazen istemediğim nedenler dolayı video atamıyorum. Bunun için üzgünüm. Allah ekber. Olacağı buysa ben ne bileyim. Allah Allah, geç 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 çabuk geç. Bayayım. Hayır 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 hayır, canım yapma. Abi. <gasps> Böyle bir şans görmedim. Böyle bir şans yemin billahi görmedim. Hadi bakayım. Lan. <laughs> Adamı bırak. Tam ucunda. Düştüm. Normalde Roblox atacaktım da atamadım aga. Artık zaten Roblox'a giremiyorum. Bu akşam bir tane kavga çıkmıştı. Ben de ayırmak istedim. Tabii oraya ayır- ayırmak istediğimden salaklık. Sonra gir, o günden sonra bir kere giremedim. Bu arada o bir tane şey. Hadi. Hadi. Line. Line. Korktum. Ben gerçekten korktum. Tok nasıl geçiyorum abi? Çok iyi geçmiyor. Haydi. Hadi ben şuraya inanıyorum hadi. Bakayım. Hadi bakayım. Bu neydi lan şimdi? Eh, kafamız kopmaz inşallah. <laughs> Bu ne lan? Hadi bismillah. <laughs> Ben şimdi buraya girerken ne yapacağım? Şu an ben çok yanlış yerlere geldim diye hatırlıyorum. Çünkü ben bir oyunu bir kez daha önceki bitirişimde tabii videoda değilken. Ih, hadi. Ben böyle bitirmemiştim ama olsun. HappyWhels.
Oynamazsam ne olur? <laughs> Oynamadan geçtim. En sevdiğim oyun bu. Bu ne? Geçemiyor muyum? Tamam. Ok. Okey. <laughs> Yine hadi bakayım. Hadi bakayım. <laughs> Bu gerçekten iyiydi. İyi bir fail'di. Güzeldi bu fail. Oo, hadi bakayım. Vay baltaya bak. Balta mı? Bu neydi şimdi? Ben başka bir oyun açıp geliyorum hızlıca. Bekleyin. HappyWhels bölümden çıkıyorum. Başka. Zaten ben bunu bitirmiştim. Tamam bekleyin. Evet. Şimdi de üç dakikalık ya da birkaç dakikalık. Bilmiyorum, birkaç dakikalık. Archer oynayacağım. Hadi. Uh. <laughs> Bu neden? Ve oyunu uzun zamandır giriş yapmayınca olan sanki bir satın alım yapacağım da. Bak efsanevi çıkmazsa çok üzülürüm, küserim. Puh! Efsanevi geliyor. Efsanevi zırh. Zırh değilmiş ama olsun. Bu neydi şimdi ya? Böyle bir şans dileyim ben. Ama bu neydi şimdi? Satalım baba. Bak bu çok iyi. Alev hayaleti. Alevli hayalet. Buradan kanala abone olun. O da bu kanalda bir şey olursa diye kalıyor. Tavuk Recela. Ona da abone olun. Ulan abone. Bak. Dizi bak efsanevi efsanevi efsanevi. Benim bu oyunda iki üç şeyim efso.
Saldırım çok düştü. Saldırı çok düştü. Saldırı çok düştü. Bas. Al. Tamamdır. Okay. Kuşan. Yoksa hiçbir. Bekle şimdi bunu basıyorum. Şimdi bak üç seviye bu var. H P az, tamam. Okey. Bunu bas. Bana ne, ben video izlemeyeceğim. Hızlıca şuradan bir tane açtım. En son çıkarsa ya ben şunu açacağım da. Puh. Evet, size tüm bunu göstermek için bunu açıyorum. Başlangıç elması. Tabii ki de seksen dolar. Beni noob mu sandın? Hadi hadi istedim. Puh. Neyse hadi bakayım, keselim şunları. Oh, oh, kaç kaç kez öl öl öl. Ay. No. Zaten bir Allahu Ekber korktum. Hadi bakayım. Tamam ben. Oo, ışınlandım, hadi bakayım. Hadi bakayım. Kafa vuruşunu alalım. Lan geçemedim. Ay, <laughs> Allahu Ekber. Bende de onun aynısı var. Şunun. Bak yanına gidiyorum şu. Canı az kalan. Çok yakın anılarında olduğum. Şu tüm bak kalan düşmanların hepsi. Bak şu hatta var. Yakın arkadaş. Bu da neymiş şimdi? Bak bunu gerçekten merak ettim ha. Dur. Allah öleceğiz. Öleceğiz. Öleceğim ulan, öleceğim, öleceğim, öleceğim ulan. Can. Hadi bakayım. Hadi bakayım, hadi bakayım. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Hadi. <laughs> Allah ekber, Allah. Uh, uh, uha, uh, uha, uh. Uha, uha, uh, uha, uh, uh, uha, uh, uha, uh. Uha, uh, uh.
Hmm, yo, ben şuraya ne arkadaş? Destek arkadaşı okumadım ama neyse. Onu da bir kere. Kaç kaç, korktum. Korktum gerçekten. Bir ay böyle vurunca korktum bak. Hatta o yine vuruyor. Az önce o çıkan o konuşmayı unuttum çıkanlarla. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Parmağım. Ben zaten parmak bir tane. Bunları da yemeyeceğim. Değil mi? Aa. Aa, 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 aa. Bak şimdi. Benim adamları bıraksam zor zor hallederler. Ben de help me'ye gidelim. <laughs> Böyle bir şans görmedim ya. Yemin ederim böyle bir şans görmedim. Hadi bak. Adam olun. Bu neydi? What? What? Hop şöyle, hop şöyle, hop şöyle, hop şöyle. Öyle öyle hadi. Bu neydi şimdi ya? Çok zor abi. İçine deden ateş miydi bu arada? Delen ateş çok iş yapıyor. Bu şöyle seken atış var. Ömer sayesinde ben bunu maç turu kazandım. Ben şu an kazanan benim de kazan. Kanı sıçramış. Canı su düşemiş. Susamış. Hiçbir Allah ekber, bak bunları biliyorum. Ben bunların olayını biliyorum. Çünkü bunlar kahraman modu diye bir tane mod var. Neden yaygındı? Neyse, konuşmak istemiyorum şu an. Bunun yaygın çıkması sinirimi bozdu. Ya bir sonraki çıkmadan <laughs> daha mutlu olabilirdim gerçekten ya. Onu da bir mutlu olurum. Çıkmak kitabı, çıkmak kitabı, çıkmak çıkmak kitabı, çıkmak kitabı. Bu arada indir indirilirse çıkmak Dos Angles bir şey bir şey işte onu oynayacağım.
Bilindik ediyor ya da size yarın geleceği için. Şu an akşam. Vallahi da billahi da akşam. Neyse bunu söylemeye gerek yok. <laughs> Hadi bakayım. Var ya şu an bu karakter bana benziyor ama saçları ak akımdan değil de neyse. O şeyine gelmiyor. Bak bu adamı biliyorum, bak bu adam adamım benim adam. Hadi bakayım, hadi bakayım. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Adam çok güçlü. Göstermeden atıyor bak. Bildiğin artık göstermeden atmaya başladı, hadi bak. Sen çok da hasar yedim mi? Yani yedim. Hem de çok. Ama ne kadar çok anlatamam. Çünkü anlatamıyorum işte. Çünkü anlatamıyorum. Kendimi neden sorguluyorsun? Konuşmayın. Kendimi neden sorguluyorsam sorgulu bir şey bir şey işte diyordum. Dedim. Montajlı yapacağım yakında. Yakında video gelecek montajla. Bak troll yapayım mı? <laughs> O neydi şimdi? Hadi bakayım. Adam olacaksınız reis. Allah. No. Lütfen beni böyle <laughs> şeyleri sorgulamayın. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Ya bak ya. İlk, ilk bölüm geç, ilk bölümleri geçtiğim anları hatırlıyorum. Çok güzel ya bunları geç gelmek. Hadi yenebilirim. Sizin sayenizde yeneceğim. Like atıp abone olursanız yeneceğim. Yeneceğim ulan. Like atın ve abone olun. Böyle bitireceğiz oyunu. Hadi bakayım. Bu arada eskiden çok popüler bu oyun. Olan bir tane popüler bir oyundu bu. Çünkü bu Çünkü İngilizler'de çok popülerdi. Hala da popüler bilmiyorum ama İngilizler çok oynuyor bana. Ama biliyorum. Çok oynadığımı biliyorum. Hala da oynuyor mu bilmiyorum. Onu bilmiyorum. Çünkü Çünkü bilmiyorum yani. Bunun bir açıklaması yok yani. Çünkü bilmiyormuşum işte. Açıklaması bu. Bu seslerden nereden gidiyorum? Bakın çok güzel değil mi? Hani öyle sana yaklaşamaz. Aa, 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 fail, fail, fail. Fail time, fail time, fail time. <laughs> Şu an var ya böyle bırak.
Kendimi saldım.
Hadi bakayım. Hadi bakayım, bekle şuradan. Esra. Neyse. Esselamun aleyküm ve rahmetullah. Esselamun aleyküm ve rahmetullah. Esselam. Selam. Şu an var ya burada ölürsem selam okuyacağım. Yani okuyamam. Çünkü büyük bir ihtimalle okuyamam çünkü. <laughs> Inga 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 na inga inga da inga na na inga na ninna inga na ninna. Oğlum sen kime çarptın? Az önceki sahne. Lan sen kime çarpıyorsun? <laughs> Sen kime çarpıyorsun ya? Hadi bakayım. Bekle, bu son boss mu son boss mu son boss, hadi bakayım. Aa. Adam hadi. Bu boss çok önemli bir boss. Bu boss bitirirsem oyun bitiyor mu? Hayır, otuzuncu level'a geliyorum ama. Bayağı bir iyi bu da. Gelmek lan. Çok iyi. Hadi bakayım, hadi bakayım, ne Allah'ım bak, hadi bakayım, hadi bakayım. Şöyle ben mermilerden de kaçıyorum, dalıyorum da istediğimi yapıyorum lan ben lan. Hadi bakayım, hadi bakayım. Hadi bakayım. Şu an var ya bunu, bunu yenebilirsem ne yapacağım bilmiyorum. No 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 no. Oyun biraz bitmiş sayacağım. Bunu yenersem oyun bit... Hayır, saymayacağım çünkü öleceğim. Öleceğim, anladım. Öleceğimi anladım, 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 anladım. Anladım. Hiçbir desteğini bastım, hadi bak. Buradan bir tane H P olsa bitmiş kaldı. Güzel bir özellik de iki tane pu.
Ben de neden canım gidiyor diyor orada. Bak vuramıyor. Vuramıyor ki. Bunu vuramıyor ki. <laughs> Neydi lan şimdi? What? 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 Hayır, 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 hayır. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Bana ne, ölmeyeceğim, bana ne, ölmeyeceğim, bana ne. Şu an kaça kadar geldim bilmiyorum. Allah rızası için H P. Biraz H P. Ben bunu unutmuşum. <laughs> Hadi bakayım. Adam olun. Adam olun lan. Şu an hack gibi bir şeyim. Şu an ne kadar ölürsem de olabilirim. Hadi bakayım. Abi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ben kaçabilirim böyle şeylerden. Kaçıyorum lan, kaçıyorum lan. Ya. Nu, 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 nu. Şükür. Hiçbir can. Kısmen fullendi diyebilirim. Hadi bakayım, hadi bak. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allah. Peşimden gelmeyin oğlum. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Cici. Dıt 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 dıt. Oha, oradan nasıl görüyor lan beni? Oradan nasıl hedef alabiliyor ya? Bunu bunu oha. Yani oha yani. Bak al al sana al al sana ne al al şunu al sana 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 al sana. Yes! Hadi bakayım. Birisini kestim mi bak şimdi şuradan bir tane kişi kestim mi şenlik başlar. Şenlik patlıyor, hadi bakayım. Şenlik başlar lan. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Ah, okey. Bu neydi şimdi anlamadım. kırkıncı şarkı. Oha. What? Oha lan. Oran. Bu çok iyi abi. En iyisi budur. Karakter göstereyim mi? Atreus. Direkt bunu seçtim şimdilik. Atreus'ta şimdilik zırhları kuşanarak nasıl gözüktüğünü görebiliriz. Mesela bunu da Atreus'un havalı gözükeceğine yüzde bin eminim. Hiç havalı gözükmüyor. Allah. Yanlış takıyordum. Yok, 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 yok. No, no. No, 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 no. Hadi bak. Böyle bir şey görmedim ya. Böyle bir şey yemin billah görmedim, görmedim. Ben neden görmedim lan, görmedim. Hadi kuşum. Hadi bakayım. Yes, hadi bakayım. Neyse videomuz çok uzun sürdü. yirmi, yirmi yedi dakika sürdü. Hadi hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Güle güle.